E-ticarete başlarken en sık sorulan soru: hangi altyapıyla çalışmalıyım? Bugün altı popüler e-ticaret altyapısını sektör ve ölçek gözlüğüyle anlatacağım. İkas, T-Soft, Ticimax, IdeaSoft, PlatinMarket ve Faprika. Amaç basit. Benim işim için hangisi uygun sorusuna net yanıt vermek. Ben Moweb'den Çağlar. Son yedi yılda onlarca KOBİ'ye danışmanlık verdim. E-ticaretin hem satıcı hem ajans tarafında çalıştım ve şu anda kendi dijital ajansımı yönetiyorum. Ama bu noktaya gelmeden önce ben de çoğunuz gibiydim. E-ticarette yolumu kaybettiğim zamanlarda iki milyon liradan fazla yaktım ve o süreçten şunu öğrendim. E-ticaret sistemi açtım, hadi satış gelsin demekle satış olmuyor. Doğru kurgular, doğru stratejiler istiyor ve altyapı bu kurguların temeli. Şimdi o yüzden önce doğru soruları soralım. bir. Nerelerde satış yapacaksınız? Pazar yerleri, fiziksel mağazanız, sosyal medya hesaplarınız ya da hepsi birden. iki. Ölçeğiniz nedir? Ürün kaleminiz, varyasyon sayınız, mevcut marka bilinirliğiniz ne durumda? üç. Bütçe ve ekip kapasiteniz ne? Siteyi açmak başlangıçtır. Satış, yazılım, tasarım, reklam ve içerik ritmi gerektirir. Bu üç sorunun cevabı doğru altyapıyı neredeyse kendiliğinden seçtirir. Bir netlik daha. Moweb olarak bu markaların hepsiyle çalışıyoruz ve hepsine saygı duyuyoruz. Bizim işimiz en iyisi bu demek değil. Sizin hedeflerinizi, bütçenizi ve operasyonel gücünüzü bir doktor gibi analiz edip doğru reçeteyi yazmak. Biz bu oyunun hakemiyiz. Şimdi oyuncuları tanıyalım. Hızlı başlamak istiyorsanız ve teknik ekibiniz yoksa iki isim öne çıkıyor. İkas ve Faprika. İkas, modern ve yalın arayüzüyle hızlı öğrenmenizi sağlar. Mağaza ve online satış senaryosunda stok akışı ve panel sadeliği hız kazandırır. Teknik detaylar ile boğulmayalım, ürünü yükleyip satışa başlayalım diyorsanız İkas sizin için iyi bir tercih olabilir. Faprika, fiyat performans çizgisiyle yeni başlayanları cesaretlendirir. Temel ihtiyaçları hızlıca çözer, bütçesi sınırlı, hızlı kur, satışa başla odaklı girişimler için çok mantıklıdır. Bu seviyede en kritik konu ritim tutmaktır. Ürün yükleme, görsel iyileştirme, kategori düzeni, altyapı sizi teknik bilgiyle oyalamamalı ve hızlıca satışa itmelidir. Entegrasyon ve e-ihracat hedefleyen KOBİ'lerde durum tabii ki de değişir. Burada T-Soft ve IdeaSoft gibi ağır topları konuşuruz.
T-Soft, kurumsal kabiliyet ve entegrasyon zenginliğiyle B iki B, B iki C birlikte kurgularıyla ağır siklet bir oyuncudur. E R P, muhasebe, çoklu depo, bayi kanalları gibi karmaşık akışları olan işletmeler T-Soft'un esnekliğinden fayda görür. IdeaSoft ise geniş kurulum tabanı ve yerel entegrasyon ekosistemi ile öne çıkar. Tedarikçi X M L içe aktarma, karmaşık varyasyonlu yapılarda katalog yönetimini pratikleştirir. E-ihracat düşünüyorsanız çoklu dil para ve vergi kargo senaryolarını mutlaka canlı modda test edin. Kağıt üzerinde var olan entegrasyon süreçte fazladan üç manuel adım istiyorsa sizin için yok hükmündedir. Pazarlama ve pazar yeri odaklı işletmelerde ise iki isim öne çıkar: Ticimax ve PlatinMarket. Ticimax, pazar yeri entegrasyonları ve pazarlama tarafında iddialı bir çizgi sunar. Kampanya kupon, segment, raporlama gibi pazarlama kaslarına yatırım yapan markalar için kuvvetlidir. PlatinMarket ise pazar yeri, kargo, muhasebe tarafında geniş entegrasyon yelpazesiyle hızlı başlangıç artı temel bağlar sağlam olsun diyen KOBİ'lere pratik bir seçenek sağlar. Kısa bir özet geçeyim. Entegrasyon, B iki B, e-ihracat gibi gelişmiş e-ticaret çözümleri arıyorsanız burada T-Soft, IdeaSoft gibi firmalar işinizi garantiye alır. Pazarlama artı pazar yerleri söz konusuysa Ticimax ve PlatinMarket doğru tercih olabilir. Fakat yine de bir bilene sormakta fayda var. Moweb gibi. Sonuç olarak en iyi altyapı diye bir şey yok. Sizin işinize en çok yarayacak altyapı diye bir şey var. Çünkü bir ayakkabı dükkanına uyan çözüm bir mobilya üreticisinin işine yaramayabilir. Biz Moweb olarak sadece bu altı platformu değil, onlarca alternatifi sizin adınıza teknik ve ticari açıdan inceliyoruz. Genel değerlendirmeyi birebir görüşmede değerlendiriyor, aylar sürecek deneme yanılmayı sizin için saatlere indiriyoruz. Hedefimiz sizi on binlerce liralık hatalardan ve ciddi zaman kayıplarından korumak. Bu analizin sizin işletmenize özel yapılmasını isterseniz aşağıdaki linkten on beş dakikalık ücretsiz keşif görüşmesi için randevu alın. Moya ile birlikte hedef, bütçe ve operasyonunuza göre en doğru eşleşmeyi birlikte seçelim. Unutmayın, doğru altyapı temeldir. Temeli sağlam attığınızda reklam bütçeniz daha verimli, büyümeniz çok daha hızlı olur. Hayırlı işleriniz olsun. Görüşmek üzere.